Sen ne kadar güzel bir kadınsın. O kadar çok seviyorum ki seni.
Beni hep beğeneceksin değil mi Fatih?
O nasıl soru hayatım? Tabii ki.
Böyle yaşlandığımda, kırış kırış olduğumda bile beğenecek misin?
Evet, beğeneceğim. Çünkü sen hep benimsin. Ben de hep senin.
Ya Fatih.
Çocuklarımızla çok mutlu bir hayatımız olacak. Ben daha başka ne isterim ki? Dünyadaki en büyük zenginlik bu.
Bence de öyle. Sadece işte bazen bu olanlar.
Hayatım merak etme, her şey yoluna girecek.
Fatih.
Ya ah!
Ne oldu?
Ay vallahi başım, şunu kapatayım, ışık çok etkiliyor.
Şaka mı bu?
Yok hayatım, bayağı yani patlıyor sanki başım. Niye böyle oldu?
Ay yok artık.
Biraz uyuyalım, geçer herhalde.
Hayatım saat kaç oldu, ben uyandım.
Biliyorum Fatih.
Sen de mi uyandın?
Ben bayağıdır uyanığım zaten.
Ne kadardır baya?
Senin kanepeden sinsice kalkıp yatağa girdiğini bilecek kadar mesela.
Zeynep.
Sus Fatih, sus. Hadi kalk hazırlan, işe geç kalma.
Hayatım ben hamilesin diye sana
Hamile olduğumu da biliyorum Fatih. Hatırlatmana gerek yok.
Ama ya...
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum. Tamam yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.